ONCOSEM Onkolojik Sistemler hissesiyle devam ediyoruz. Şimdi bu hissemizde bugün tavan görüntüsü geldi. beş Şubat iki bin yirmi dörtte ONCOSEM artık piyasaya yeniden geldiğini ve e, hacimsel anlamda da artık son zamanlarda hareketin yükseldiğini görüyoruz. Bugün net satış tarafı Vakıf, Ziraat, İş, Garanti, Ak Yatırım'dı. Baktığımızda maliyetlenmelerine de aslında satış tarafında erkenci davrandıklarını net alış tarafı bize daha iyi bir şekilde gösteriyor. Net alış tarafında Bank of America çok büyük rol oynadı. doksan iki bine yakın, Tera Yatırım altmış yedi bine yakın, Info Yatırım elli dört bine yakın. Daha sonrasında Yatırım Finansman ve Gedik geliyor. Net satış tarafını tekrar açtığımızda daha zayıf bir görüntü ortaya çıkıyor. Buradan da anlayacağımız kadarıyla e, hem teknik hem temel tarafında ONCOSEM hissesinde iki yüz doksan liraya doğru bir hareket olabilir. Tabii ki e, alımlarımızı yaparken biz iki yüz otuz liranın altında kalmaya çalışacağız. E, yakalayabilirsek, yakalayamazsak da trene sonradan atlamamaya çalışacağız. Çünkü bu hissede yüz yetmiş beş yüz seksen lira bandında alım fırsatı verdi. Borsa İstanbul'daki birçok kağıt gibi, tıpkı biz de nasıl Reeder'da yirmi dört liralarda, yirmi beş liralarda aldık. Şu an Reeder neredeyse otuz beş lira ki yarın otuz altı liranın da üstünde olur diye düşünüyorum Reeder hissesi. E, ONCOSEM tarafında da evet iki yüz doksan liraya doğru olumlu pozitif bir e, gelişme görebiliriz diye düşünüyorum. Zaten yeni bir e, halka arz sayılabilir. Yani çok eski bir hissemiz değil hatırlarsanız. E, iki bin yirmi üç yılında çıkmıştı. En yüksek seviyesi iki yüz seksen sekiz lira. Yani iki yüz doksan liraya doğru bir denemesi gerçekleşecektir kısa vadede. Aşağı tarafta korkmanız gereken bir durum var mı? Yani Borsa İstanbul'un geneline baktığımızda zaten son derece sakin, e, istikrarlı bir yükseliş olduğu için ben çok kötü bir senaryo çizmek istemiyorum ama en kötü senaryoda destek kısmımız iki yüz yedi lira olacaktır. Aşağıda en kötü senaryoda iki yüz yedi liranın altına kırmadığı sürece sağlıklı bir görüntü, sağlıklı bir tablo çizecektir ONCOSEM hissesi. Ben Sami Tekcan, Borsa V I P grubumuz var. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz numara benim WhatsApp numaramdır. Ücretli Borsa V I P grubu ile ilgili bilgi almak istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz numaraya WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. E, profesyonel bir şekilde Borsa V I P grubunda hangi hisselere hangi fiyattan alıp satacağımızı paylaşıyoruz. Bizimle çalışmak isterseniz mesaj atmanız yeterli. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.